Rabbimiz Tebareke ve Teala bu dünyaya bizi ahireti kazanmak için ve sonsuz saadete nail olmak için gönderdi. Ve lakin bizler bu vazifeleri ihmal ediyoruz, gevşekten alıyoruz, ölümü düşünmüyoruz, ahiret düşünmüyoruz, dünyanın geçici menfaatlerine takıldık kaldık. Tabii kendimize büyük bir zarar veriyoruz. Her nefes aldıkta verdikte ziyan içerisindeyiz. Husran. Çünkü neden? Bu nefeslerle beraber bir la ilahe illallah Muhammedun Resulullah dese, bir kelime-i şehadet getirse, bir Sübhanallah okusa veya bir ilim meclisine katılsa burada olduğu gibi veya bir zikir meclisine iştirak eder. O vakitlerin hepsi ahirette ona köşkler, saraylar, sonsuz saadetler kazandırır. Ama boş kelamlar, filmler, diziler, romanlar, şu milletin hali, yani şu internetlerle işte neyse onu, YouTube'lar, Telegram'lar falan, hani bir sohbet dinlese veya bir fetva dinlese, bizim derslerimiz gibi işte Şifa Şerif dersi, Mektubat-ı Şerife dersi falan dinlese, o vakitleri ebedi ahiretini kazandıracak. Ama aynı vakitlerde birisi burada efendim ilim peşinde, öbürü o tarafta film peşinde. Şu Müslümanız diyen toplumun perişan hali. Evler, ocaklar, Kur'an okunmuyor, tefsir okunmuyor, hadis okunmuyor, fıkıh yok, tasavvuf akaidden boş. Yani ya şimdi bir fesat koptuğu cihanda, hadis, tefsir, fıkıh kaldı nihanda.
Ya hevai nefse daldı nas bu anda. Eğer alim, eğer abid bu şanda, bu nastan uzlet et hakka gidelim, cemal ba kemale seyredelim buyuruyor Mustafa İsmet Garibullah Efendi, Büyükşehir Efendimiz Kaddesallahu sirruhu kelamında. Yani bunu söylediği işte Risale-i Kutsi'yi yazdığı tarihler tabi vefatından da öncedir. Ondan sonra yani sene 1270'ler Hicri, 1271 mesela diyelim. Ne oluyor? Buradan 46 var. Oradan 29 var. İşte koy üstüne. 46, 56, 66 falan işte bir 70. 170 seneden küsur var. Bu günden. 170 sene. Ne dönemi? Osmanlı dönemi. Padişahlar var, şeriatla amel ediliyor. Sultan Abdülmecid Han dönemi. Şimdi ta o dönemde yani bunu söylüyor. Şimdiyi görse ne buyuracak? Şimdi diyor fesat koptu. Fesat ne demek? Bozgunculuk. Bozukluk yani. İnsanların itikatları bozuldu, amelleri bozuldu, kılık kıyafetleri bozuldu. Efendim, anne babaya hürmetleri bozuldu, çoluk çocuğa şefkatleri bozuldu, insanlara adab, muaşeretleri, geçimleri bozuldu. Ondan sonra neme lazım? Be bana ne? Ne uğraşayım? Kendi keyfime bakayım diyor. Şimdi fesat koptu ne demek yani diyor? Hevai nefse daldı nas bu anda. Yani bu zamanda diyor insanlar nefsin hevasına tabi oldu. Heva ne demek? Kötü arzu. Hepimizin nefsi var. Bu nefiste kötü istekler oluyor. Gayrimeşru şeyleri seviyor. Canı ekşili istiyor. Ya Mevla ne kadar buna gazap ediyor. Ne buyuruyor? اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Habibim gördün mü o kimseyi ki nefsinin kötü arzularını kendine ilah edinmiş.
İlah edinmiş. Şimdi insanların bazı şeylere tamaları var, hırsları var. Bazı gayeleri var, hedefleri var. Oraya kilitlenmiş. Ev alacak. İşte onu alabilmek için her yol mubah. Faiz alıyor, rüşvet veriyor, ona bir şey, buna bir şey, neyse bir evim olsun. Tamam. Kaç gün oturacaksın orada? Birkaç sene. Sonra mezarda daha fazla kalacaksın. Sonra ahirette sonsuz bir hayata gidiyorsun. Şimdi bir ev alayım derken haramlara bulaşırsan ahiretteki yuvanı yıktın. Ondan sonra bir kadını beğendi veya neyse. Bundan evlenmek istiyor. İşte veriyorlar, vermiyorlar. Sonra efendim tutturuyor nefis. Dünyada başka kadın kalmamış gibi. İlle ben bunu alayım dedi. Bu sefer onlar o zaman gelirin ne kadar, şu nedir, bu nedir? İşte sakalını kes, sakalını kısalt, cübbeni çıkart, şalvarını çıkart. Efendim, tipini düzelt, bilmem ne, bilmem ne. İstekleri bitmiyor. Sen şimdi taktığın zaman nefsin hevasına, işte ben ille ben bu kadınla evleneceğim, başla. Tavizin sonu yok. Taviz. İşte adam, Müslüman adam işte kitaplarda yazıyor. Hüsnü Hatime kitabı, hazırladığım kitabı bir çıksa inşallah bir görseniz yani. Herkes derin derin düşünmesi lazım. Okuması lazım yani. Kaç kişi bu kadın meselelerinde Hristiyan öldü ya. Bir Hristiyana aşık oldu. Bundan sonra efendim o da onun işte ailesi veya kendisi, İlla sen Hristiyan olmasan biz kızı sana vermeyiz. Hristiyan olanlar var. Öyle ölenler oldu. Ya ne ibretlik şeyler yazdım ya kitaplardan. İlginç. O Hristiyan oldu, Hristiyan öldü. Sonra hanımı Hristiyan, bunun eskiden alim olduğunu falan öğrendi. Onun hayatını inceledi falan. Bu sefer kadın Müslüman oldu. Çocuğu da Müslüman oldu. Onlar Müslüman öldü. Şimdi adam bir karıya sahip olmak için Hristiyan oldu, gavur geberdi. O kadına da Allah iman nasip etti sonradan, o Müslüman öldü. Hidayet böyle bir şey kardeş.
Mevla niyetlere bakıyor. İnnemel a'mal bin niyat. Senin derdin ne? Sen niyetin Allah'a kul olmak ise Mevla seni muvaffak eder. Ama niyetin nefsinin arzuları ve keyfini tatminden başka bir şey yok. Canım şunu istiyor, canım bunu istiyor. Ya kardeşim, canın istediğin meşrusu var, gayrimeşrusu var. Bak ilahı diyor. Nefsin hevasını ilah edin diyor. Kur'an-ı Kerim çok bahsediyor bundan. اَفَرَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ اَفَاَنْتَ تَكُونُ عَلَيْهِ وَكِيلًا. Habibim diyor. Bir adam nefsinin arzularını tatmin peşinde dolaşırsa sen mi ona vekil olacaksın yoksa kim kefil olacak diyor. Kimse onu düzeltemez diyor. Çünkü canın istediğini yapıyor. Vahye uymuyor. Kur'an'a uymuyor, sünnete uymuyor. Evliyaullah'ı dinlemiyor, meşayihi dinlemiyor. Efendi Hazretleri bir şey buyuruyor, vasiyet ediyor şurada. Yok, benim canım böyle istiyor. Ya arkadaş, biz nefsin hevasına muhalefetle emrolunduk. Sen anlasana ki, canın öyle istiyorsa o yanlış.